Hepinize merhaba arkadaşlar. Türk Korsan kanalıma hoş geldiniz. Bugün bin dokuz yüz otuz altı Türkiye'sinde Part iki çekiyoruz. H O I dörtte Türkiye olarak ikinci bölümle karşınızdayım. Videoya geçmeden önce like atıp abone olup bildirim zilinin tümünü açarsınız. Çok sevinirim. En son, e, videonun kapanışında şu A I ile ilgili bir sorun yaşamıştık. Biliyorum. Bu A I off deyince daha da hızlanıyor diye şey yapmıştık. Sonra İtalya'nın Etiyopya Savaşı'yla falan uğraşmıştık. Bu sefer A I'yi hiç açmayacağım. Gitsin bir zahmet. Yani şey yapsın işte. Neydi? Bu sefer direktmen olsun. Musul yüz kırk üç gün daha var. Love Manpower diyor. Var, yani daha iyi olur. Love. Çok olursa iyi olur diyor. Bu political ona girme, sonra seri biter. Kaybedersek. Sıkıntı olur. Hmm. Sizler geliyor büyük ihtimalle. Bir tane kurabiye aldım. Güzelmiş tadı. O yüzden ses veremedim. Ses vermeye çalıştım. Yani kurabiye yirmi inşallah duyuyorsunuzdur. Bizim ilişkilerimiz yirmi. Buna ittifak kuracağız demiştik, değil mi? Buna ittifak kuracağız. Bizim dokunulmazlığımız var. Abi biz şey yaptık. A I Accept açmadık. Hemen A I Accept. Gece bir şey soracağım. Galiba A I Accept'e gerek var mı ki? Ya şeyden sordum. Çünkü zaten yüzde kırk olduğunda şey yapmamızı istiyor yani. A I Accept'e pek gerek yok gibi de neyse, aç sen gene de. Şu an kabul ederler.
Ben bayağı bir plan yapmış, yaptım bununla ilgili. Şimdi planımız şu. Bulgaristan'la ittifak olacağız. Zaten bunu daha önceden de söylemiştim ama bazı eklemek istediğim yerler var. Özellikle. Şimdi Bulgaristan'la ittifak kuracağız. O sırada büyük ihtimalle biz Irak'a dalarız. Çünkü zaten şu an yüzde yedi. Irak'a dalarız. Irak'a daldıktan sonra işte buradaki ordu buradaki orduyla Irak'a dalacağız. Tamam. Kürdistan'ı kendimize vasal salacağız. Ee, sonra sonra e, Bulgaristan'la ittifak kuracağız. Bulgaristan'la ittifak kurduktan sonra e, hani Bulgar içinde Bulgar olan e, yerleri Bulgaristan'a vereceğimizi söylemiştik ya. E, Yunanistan'ı ve Romanya'yı kendimize vasal salıp onları da ittifakımıza alacağız. Ondan sonra biraz zor gibi görünebilir ancak eğer Nazilerin Fransa'ya dalışı sırasında yapabilirsek çok basit olacak. Fransa ve İngiltere'ye dalacağız. Kıbrıs alacağız. Suriye, Lübnan'ı alacağız. Zaten şöyle yaparız büyük ihtimalle. Ordumuzu e, savaştan önce şuraya koyarız. Niye koyarız? Çünkü savaş zamanında buradan getirmekle çok uğraşıyoruz ayrıcası. Ayrıca. Buradan dalarız. Ondan sonra buradan bunu teslim oluruz. Almanya savaş Almanya savaştığında bununla Paris'e geldiğinde o da teslim olacak ve ondan sonra bitecek. Pro offensive line'ı seçmedim mi? Ha, right click. Ama dur. E şeyi seçtim. Tam oluşturulu ya. Ha, şimdi bastı. Güzel. Etiyopya. Etiyopya'yı almış ama bunun bizim ay dur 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 dur. Şunu sil. Offensive line tekrar aç. Sürüklemeyi unuttum.
Tam böyle bir sınır olursa kolayca alacağımızı düşünüyorum. Gerçi düşünmüyorum, inanıyorum. Yani hat yani pardon olur. Yani niye olur? Çünkü zaten Irak bir Bağdat'ı başkent yapıyor, bir de Musul'u başkent. İkisini aldığımızda zaten teslim olacak. Ben bunu daha önceki oyunlarımda denemiştim. Şu an yüzde dokuz oldu. yüzde kırk olduğunda ittifaklık kurabileceğiz artık. Bununla ilişkimizi de geliştiriyoruz artık. İlişkimiz nasıl? Ona da bakalım. Güzel. Bizim onlara yirmi, onlara bize yüz. Güzel. <laughs> Daha önce bile başlamamışlar adamlar ya. Rhineland alınır en azından. Rhineland onlarda. Ya bununla da ilişkimizi geliştirmek önemli mi? Önemli bence. Çünkü bunlar son ve çok büyüdüğünde bize saldırmalarını istemiyoruz. Ama olur da saldırırlarsa olur da saldırırlarsa zaten şöyle plan, onu da düşündüm. Çünkü hani İtalya buraya almak istiyor ya, bu bizim vasalımız olacak. Biz o zamana kadar burayı, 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 e, burayı şöyle zaten. Hmm, ben de bir top, birkaç tane toprak alacağım. Hatay ve Kıbrıs'ı ben alacağım. Burada Suriye'yi salacağım. Lübnan salınıyorsa salacağım. İsrail ve İsrail e, şey Ürdün ve Mısır'ı salacağım. Böylece Akdeniz'deki varlığını sonlandıracağız. İngiltere ve Fransa'nın. Yani daha doğrusu sonlandırmayacağız. Ama en azından buradaki bu e, Eastern Mediterranean, yani Doğu Akdeniz'deki topraklarına son vereceğiz. Zaten şöyle bir durum oluyor. Eğer biz zaten buradaki topraklarını alırsak İngiltere'nin, İngiltere'nin Akdeniz'de toprağı kalmıyor zaten. Buraları aldığımız zaman İngiltere'nin Akdeniz'de toprağı kalmıyor. Fransa'nın kalıyor ama buralarda falan oluyor. Ama Doğu Akdeniz'de altmış oluyoruz. Bunları da ittifakımıza alacağız. Sonra şöyle yapacağız. Hani bunlar, biz şöyle plan düşünmüştük. Burayla buraya e, Bulgarlar yaşıyordu içinde. Biz İtalya ve Almanya buraya dalarken biz de buradan dalıp şu iki toprağı alacağız. Öyle söyleyeyim.
Olur da Yunanistan'a dalma gibi bir şeyler olursa şöyle bir şekilde, şöyle göstereyim hatta daha şöyle şöyle bir şekilde olmadı, şöyle şöyle de olabilir. Yani şu kadar, yani çok uzun bir savunma hattı. Yani şöyle bir hat bulunacak ellerimiz, elimizde. Niye bu kadar uzun bir hat? Çünkü İtalya buraya alacak. İtalya'yı Almanya alacak. Biz zaten buraları alacağız. Aksis'e katılacak. Macarlara gidecek. Gerçi bir dakika ama dur. Yok, buraya gerek yok. Niye gerek yok onu da söyleyeyim. Çünkü buraya zaten Sovyetler alıyor. Buraya Sovyetler alıyor. Buraya bunlar kalıyor. Anladım. Yanlış söyledim. Tamam. Ama nedeni anlıyoruz. İtalya alıyor. İtalya ile Almanya alıyor. Aksis'e katılıyor. Burayı Macaristan alıyor. Buraya da gerek yok zaten. Buraya zaten Sovyetlere gireceği için gerek yok. Daha az alayım ya. Kurabiyeden. Çok olunca konuşamıyorum sonra. Yani izleyenler şey diyecek. Hani orada mı değil mi falan. Lan Military Civilian Trains Command Commander. Olmuyor abi. Ben de onu anladım. Niye kapanmıyor? Nation Spain de şuraya girmek üzere. E girsinler, deni deniyorlar şu anda. Şu an şu aralarda var. Bu adalarda var. Aslında bu adalarda adamlar şöyle çıkarsa ya. Limanlara. Oradan şöyle falan. Ya da biz şöyle yapacağız. Bunun limana değil ama limana yakın yere çıkaracağız. Çünkü adamların limanda askerleri var. Liman kenarlarında çıkaracağız. Bak. E, ordularımızı şu denize koyacağız. Tamam mı? Buraya çıkaracağız. Bir de şuraya. Yani bu denizin tamamını kaplayacak şekilde çıkaracağız askerlerimizi. Ondan sonra sıkıştırıp işlerini bitireceğiz.
Tabi o zamana kadar asker basacağız tabii ki de oğlum. O zamana kadar asker basmaksa, basmazsak zaten adamlara gireceğiz. Girdikten sonra da adamlar geri alır yani Londra'ya varmadan. Zaten ben bundan ee, hani biliyorum artık nereleri başkent yani Dover'e yapıyor, Londra'yı yapıyor. Londra zaten başkent. Ama düşerse Dover'e yapıyor. Dover düşerse Liverpool yapıyor. Ee, Liverpool düşerse Glasgow yapıyor ama zaten Glasgow'larla eğer şuralarda falan olursa zaten teslim oluyor. O yüzden çok gerek yok Glasgow'a kadar. Biz nereye kadar alalım söyleyeyim mi? Biz şuraya kadar alalım. Dumfries'ın olduğu yere kadar alalım. Adamlar zaten teslim oluyor. Çünkü Glasgow'a gelmeden ana topraklarının çok az toprak kaldığı için adamlar ee, yani dayanma girişiminde bulunmuyorlar. Çok fazla. İngiltere'yi biz alacağız abi. Fransa'yı Almanları bırakacağız. Ama tabii ki Suriye ve Lübnan'ı alacağız. Zaten Akdeniz'deki varlıklarına son verelim. Ee, İngiltere'nin. İngiltere'nin veriliyor da Fransa için buralar falan var. Buralar zaten Vichy Fransa'sına kalır büyük ihtimalle. Çünkü Fransa'nın sadece şurasını alacağımız için bu da büyük ihtimalle Vichy'ye kalır. Vichy Fransa'sı. O yüzden ondan pek gerek yok. Gidiyoruz. Transport yok. Kaç gün var ya? seksen beş. İyi, bence hiç kapamayalım. Çünkü şu an dönen bir savaş daha var. Ve o savaşı açarsak büyük ihtimalle o savaşta sıkıntıya gireceğiz. O yüzden hiç açmayalım daha iyi. Şu an İran şuralarda toprağı bulunuyor. Şu iki yer. Bak. Bu iki yerde askeri bulunuyor.
Bizim sayımız onlara göre çok fazla. Yapıcı beş burada. altı, yedi, yani bunun hepsini birlik sayalım. beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç. on üç. on üçe iki. Yani on tane bu, bir tane bu, bir tane bu, bir tane de bu. Irak'ı alacağız. Irak, Mus, yani Musul'a girsek iyi, Bağdat'a girsek de iyi. Çünkü Musul'la Bağdat'ı başkent yapıyor. İkisini de aldığımız zaman ee, zaten teslim oluyorlar. Büyük ihtimalle, gerçi yok, büyük ihtimalle olmaz şu an. O zamana kadar yani biraz daha artar bu. yüzde kırk olunca Bulgaristan'la ittifakımızı kurarız. Aslında şeyle ilk önce e, büyük ihtimal e, şeyle kurarız. Kürd, Kürdistan'la. Niye öyle dedim? Çünkü ben Irak'a vasal salmayacağım. Ama vasal salsak güzel olur mu? Olur. O zaman şöyle yapalım. Eee Irak'da vasalımız vasal yapalım. Musul'u ve Irak, pardon, Musul'u Musul'da Kürdistan'a vasal yapalım. Irak'ta Irak, yani kalan topraklarda da Irak. Zaten kalan topraklarda herhangi bir şeylik yok. Let's şunu diyelim. Irak. Biz şu an e, neydik? Unuttum. Biz müstakil gruptuk. Evet, yirmi üç olmuşuz. Güzel. İyi. Müstakil grup. Şu nehre kadar yapsak yeterli. O nehre kadar bütün her yeri alırsak yeterli bizim için. Şu an bizim yirmi adet konvoyumuz var. Konvoyum. Öyle ya. Hmm. Biz gemici koymamışız lan.